Hepinize yeni bir günden, yeni bir benden, yeni bir vlogdan merhabalar. Ben Muammer Memik, Eczane Hizmetleri ikinci sınıf öğrencisiyim. Hacettepe Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün çok tatlı, chill bir video olacağını düşünüyorum. Genel olaraktan günlük hayatta ne yaptığımı falan çekeceğim. Ara tatile biz girdik zaten. Üniversite yaklaşık olaraktan on üç gündür kapalı. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Çok ciddi manada anlamıyorum yani. Yani çok da boş geçirdiğim söylenemez. Tekrardan spor salonunda falan başladım. Yani hiçbir zaman yattığım bir gün olmadı. Çok şükür. Ama çok daha iyisi olabilir miydi? Her zaman dediğim gibi her zaman daha iyisi vardır. Daha iyisi olabilir. Bakalım bugün neler yapacağız. Bir de sabah kalktığım için adam akıllı cümle kuramıyorum yani. Ben birazcık otistik bir insanım. Sabah kalkınca böyle oluyorum. Öyle yani şimdi bir kahve gün planlaması, ardından da kahvaltı yapıyoruz. Zaten kahvaltıda da ne yaptığımı size göstermiş olacağım. Şimdiden iyi seyirler. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım size de fayda sağlayan bir vlog olur. Yani sadece izleyip geçmiş olmazsınız yani. Benim hayatımdan sizlerin hayatına bir şeyler katmış olurum. Dünyanın en pratik yulaf tarifine hoş geldiniz. Malzemelerimiz çok basit. Yulaf var, protein tozu var, süt var, isteğe bağlı kuru yemiş var, muz var, bir de su var. Ama ben sanki böyle gözükmüyorum. Bir yüz gram yulaf koyuyorum. Tarif anlatmak da ne kadar zor bir şey. yüz dört gram oldu. Neyse, çok önemli değil. Ondan sonra yulafın içine su koyuyoruz. Belli bir miktar su koyuyoruz bu arada. Amacımız böyle yulafı lapa lapa bir kıvam haline getirmek ki yenilebilir bir şey olsun. Yoksa diğer türlü yenmiyor gerçi. Ağzınızda yapışıyor. Çok kuru bir şey olduğu için. Ondan sonra isteğe bağlı olaraktan protein tozu. Ama yani protein tozu bence koyun. Özellikle tariflerde çok iyi gidiyor. Boşu boşuna içmeyin. Tarifleri de muazzam oluyor. Bir de bu arada Dubai Chocolate aromalı protein tozu. Popüler kültür kölesi değilim. Lansman indiriminde ucuzdu. O yüzden aldım. Yoksa Dubai çikolata aromasını illa tercih etmem. Bundan iki ölçek atıyorum. İki ölçek çünkü tam oluyor bence. Tam kıvamı yerinde falan oluyor. Protein tozumu koyduktan sonra sütümüzü koyuyoruz.
Sütü çok koymayın. Çünkü hani direkt emdiği için böyle vıcık vıcık bir kıvamda olmasın. Yani size anlatırken ben de birazcık fazla koydum sütü ama olsun yani. Ben yerim yani. Siz yiyemezsiniz belki, ondan dolayı söylüyorum. Sütü bayağı fazla koymuşum. Size de şöyle göstereyim. Böyle bir şeye benzeyecek. Ama tabii şu kıvamda olacak. Şu fazla kenarlarındaki sular çok şey değil. Şimdi en güzel kısma geldik. Süsleme kısmı. Çok da şey yapmayayım. Ha, şöyle. Muzlarımızı koyuyoruz. Bolca. Burada bu arada iki tane muz var. Muzları koyduktan sonra isteğe bağlı kuru yemişlerimizi atıyoruz. Şöyle biraz kajun. Ve tarifimiz hazır. Şimdi bir hazırlandım. Önce spor salonuna, a pardon, önce tıraşa gideceğiz, sonra spor salonuna gideceğiz. Şimdi de çanta hazırlayacağım. Gainer falan alacağım yanıma. Duştan da daha yeni çıktım. Hemen kıyafet giydim falan da saçım ıslak. İnşallah hasta olmayız. Olacağımı zannetmiyorum da. Olmadı bere takarız ya. Şimdi tıraştan çıktık. Kafam hafifledi.
Yo yo yo, what's happening YouTube? Duran Fitness. Şimdi is actually always in business dostlarım.
Şimdi de spor salonuna gidiyoruz. Bu nasıl dokunabiliyorsun ya?
Uzanıyorum, dokunuyorum. Haydi oğlum. Galiba altında kalacağım. Aha bak.
Şimdi bizim bacaklarımızdaki kılı kesmedik diye köylü yazmasınlar yorumlara.
<laughs> Yok.
He?
Şu an kendimi iki bin on altı Ege Fitness gibi hissediyorum. Üstüme gelecek diye çok korkuyorum.
Korkma. Buralar kesersin zaten. O kadar edit öğrendim boşa mı? Ben o şeyden, soyunma odasından beri su içmedim.
Nasıl önemli. Bilerek yapmıyorum. Fazla kan basıncı.
Gir hadi gir, sete gir. Sete girmedikçe titrer o. Bir şeyden kaçarken bacağınızdaki kas kütlesi değil, kas kütlesini ne kadar patlayıcı olarak kullandığınız önemli ivmelenmek için. O yüzden patlayıcı kuvvet çalışmak daha mantıklı. Estetik gözükmek kadın işidir. Güçlenin.
İyi hoş da hafif ya.
Kanka omuz çok sakatlanıyor ya. Onunla başlayalım. Hatta yedi buçuk vereyim, ısın.
Bak kardeşim. Shoulder press'ten önemli şey dumbbell'ı iyi tutabilmektir. Grip. Grip çok önemli.
Tabii. Eskiden on yedi buçuk kaldıran adam yedi buçuk kaldırıyor şu anda. O yüzden spora başlıyorsanız sakın bırakmayın. Moralman sıfır oluyor.
İkinci gün.
İdmanda lay lay lom yok.
İkinci gün. İkinci gün. Bir de kas hafızası cart curt dümenden bir şey var ya, daha hızlı büyüyorsun.
<laughs> Güldüm benden.
Muscle memory.
Sen çok fazla Kadir Hoca izliyormuşsun gibi geliyor bana.
Dümenden izliyoruz herhalde.
<laughs>
Aşkın aşkın.
Eve geldim şimdi, yemekten sonra eve geldim. Hiranur Hanım beni bırakmıyor. Aa!
<laughs> Gıdıkla.
Baya, bayağıdır seni görmüyorlar.
<laughs> Yapma, gıdık alıyor.
Vlogun ikinci gününden hepinize merhabalar. Parıl parıl parlıyorum. Camın karşısına geçtim. Bugün birazcık güneş var. Ankara'nın havası şaşırtmıyor yani. Bugün günümü planladım. Sabah cuma namazı falan vardı. Onlara falan gittim. Yani sabah değil öğlen de. Bugün birazcık geç de başlamış oldum. Dün akşam arkadaşımda kalmıştım. Ondan dolayı bazı aksaklıklar oldu falan. Neyse, güne bu saatte başlayacağız. Şu an size saati söyleyeyim. Şu an saat üç on üç. Yapmam gereken bazı şeyler var. Dediğim gibi günümü planladım ama geç oldu. Yapacak bir şey yok. Bir de çok güzel bir video fikri aklıma geldi. Onun alt metnini falan yazacağım. Komple yüzde yüz olaraktan size yarar sağlaması babında yapmayı planlıyorum. Konusu değişimle alakalı olacak ama eğer aklımdakini kağıdıma yazdıklarımı, yazacaklarımı videoya dökebilirsem, ki bu çok zor bir iş. Yani en azından ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü aklınızdakiyle videoda çektiğiniz bazen aynı olmayabiliyor falan. Neyse, onları halledeceğim. Saçımı kestikten sonra da on altı yaşına döndüm birazcık ve sivilcelerim farklı Fark edilmeye başladı. Konuşamıyorum ya, şaka gibi. Gerçekten benim diksiyonumla alakalı büyük bir ders almam lazım. on yedi on sekiz yaşında daha iyi konuşabilirken yirmi bir yaşına geldim neredeyse. Daha kötü konuşmaya başladım anlamsız bir şekilde. Yavaş konuşmaya başladığımda aslında takılıyorum. Hızlı konuşurken o kadar da takılmıyorum. Neyse, konumuz bu değil. O zaman vlogun ikinci gününden devam edelim. O zaman video alt metni yazmaya geçelim. Videonun alt metnini birazcık yazdım fakat bitmedi. Yani ondan sonra da babam çağırdı. Babamla birlikte arabayı temizledik falan. Kamera aşağıdaymış. Şimdi de tavuk pilav yapacağım. Naçizane. <laughs> Burada bir üç yüz gram tavuğumuz falan filan var. Zaten biraz sonra tartacağım, bakacağım. Burada da iki bardak pirincimiz var. Bir üç yüz dört yüz gram pirinç, dört yüz gram olur yüksek ihtimalle. Üstüne de tavuğu koyduk mu çok güzel bir öğle değil, akşam değil, tam arası bir yemek. Çünkü bundan sonra bir öğün daha var yani o akşam yemeği aslında. Yemeği yedikten sonra birazcık bekleyeceğim. Biraz bekledikten sonra da dışarıda koşuya gideceğim de çok karanlık olacak hava. Yani kışın bu huyunu sevmiyorum. Hava çok erken kararıyor ve bu benim video çekmemi çok fazla etkiliyor. Umarım o koşuya çıktığımda da hava çok karanlık olmaz da size çekebilirim. En kötü böyle bir beş on saniye çekerim. Bundan sonra demeyin yani koşuya aslında gitmedim falan filan diye. Gidiyoruz. Rahatta kalın. Neyse, o zaman şimdi tavuk pilavı yapmaya geçelim.
Oh. Nefes nefese kaldım. Ama güzel bir koşu yani. Beğendim. Sadece bir tık hava soğuk. Ona da yapacak bir şey yok. Neyse biraz dinleneyim, biraz daha koşayım. Sonra da eve döneriz. Saat on iki oldu. Vlogun burada sonuna geleceğiz. Vlog iki günden oluştu ama genel olarak bu iki günü birleştirirseniz benim günlerim bu şekilde geçiyor. Yani verimli geçirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bu saatte ne alaka ya? Neyse, bu şekilde geçiyor yani. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, hiç kimse sizden daha değerli değildir. Bu hayatta sadece kendiniz var. Görüşürüz. Bay bay.